Tamam biz yediğimiz gıdalara dikkat edelim falan ama bir kere sürekli ağır metallerle yukarıdan gazlanıyoruz yani sürekli ben alüminyum, civa bunları yutuyorum. Boğazımızda bilmediğimiz sürekli bir ağrı, bir hastalık var ve geçmiyor. Suyumuz temiz değil, havamızı gördüğünüz zaten temiz değil. Bunlarla ilgili peki bu iklim kanununda bir yer var mı? Bunlarla ilgili daha ne yapabilirler bize?
Bakın şöyle söyleyeyim. <clears throat> Olaylar zaten birbirine bağlı olduğu için bu chemtrails dediğimiz hava olayları, hava modifikasyonunun bozulması mevcut teknoloji ve insan eliyle bunlar yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü insanlar hava yoluyla bir püskürtmeye maruz kaldığı zaman siz bunun farkına varamıyorsunuz. Çünkü o partiküller, kimyasal partikülleri görmeniz imkansız. Şu anda mesela biz konuşurken bir toz bulutu var. Ama biz bunu görmüyoruz. Yakın bir ışıklandırmayla, bir teleskopla yansıtın, o tozu böyle ışığın etrafında göreceksiniz. Görürsünüz mutlaka. Bizim üzerimize sarkıtılan kimyasal tozlar, bunu bir komplo olarak değerlendiriyorlar ama Amerika'nın bazı eyaletlerinde şu an bunlar yasaklandı. İspanya'da bununla alakalı çalışmalar var. Yasaklanmasıyla alakalı ve bunun insanların üzerinde çok ağır metaller bıraktığına dair çok ciddi belgeler var ve patentler var. Şimdi bunlar tabii ki havaya suya karışıyor. Rusya bunları yasakladı. Starlink uydularına bile ne dedi? Ulan defol git, eşşoğlu eşek, pislik herif. Hava sahamdan terk et, vururum seni dedi. Kime dedi bunu? Elon Musk'a dedi. Yakarım çıranı dedi. Bacaklarını tutuştururum seni dedi. Adam oralara adım atamıyor. Ukrayna'yı niye üs olarak kullanıyorlar? Rusya'daki bu algıları yıkmak için kullanıyorlar. Ukrayna tiyatrosu. Ukrayna'da 13 tane biyolojik laboratuvar var. Uçakların bir kısmı oradan geliyor. Ya Ukrayna'dan geliyor. Bizim hava sahamızı işgal eden uçaklar Ukrayna'dan geliyor. Ukrayna'da 13 tane biyolojik laboratuvar olduğunu Dünya Sağlık Örgütü kabul etti. Peki sadece bunlar hastalıklarla alakalı mı? 13'ü de. Hayır. Gıda, hava, su, toprak, çakma virüsler. Her şeyi bir şeyle karıştırarak biyolojik laboratuvar. Dikkat edeceksin.